Haydi Ferdi, artık yapalım şunu. Şimdi Cengiz de top. Cengiz içeriye baktı. İki kişi var. Cengiz kesti, bir kafa ve gol!
İyi orta. Gol! Bravo Cengiz, çok iyi orta.
Sonunda attı Dzeko.
Edin Dzeko.
Sonunda attı Dzeko.
Bravo Edin Dzeko.
Cengiz Dzeko denediler. Sonunda attı Dzeko. Mükemmel bir orta. Dzeko ilk yarıda denedi. Dzeko ilk yarıda aradı ama golü ikinci yarıda attı. Edin Dzeko dakika 62. 1-0 öndeyiz Samsun'da. Djiku uzun bir top gönderdi Dzeko'ya doğru. Dzeko savunma çıktı, vurdu kafayı. Sağ tarafa açıldı top. Şimdi İrfan Can. Solda Tadic var. Tadic açıldı top sol tarafa doğru. Tadic kontrol ederken sıyrılır mı? Kontrol ederken sıyrılır. Ters çalımını attı.
Haydi iyi orta.
Zeki oyundan düşürdü. Arkaya doğru kaldırdı. Dzeko ortaya çevirdi.
İyi çevirdi.
Kimse yok orada.
Ay.
Topun düştüğü yerde İrfan var. İndirdi.
Devam, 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 devam.
Şimdi şut şansı.
Şut.
Fred geldi, vurdurmadılar. Şimdi çıkarmayalım oradan. Çıkarmayalım oradan. Bizde kaldı. Tadic pası. Fred.
Haydi Fred!
Vur şuna Fred!
Fred!
Fred! Vur şuna Fred!
Müthişsin.
Mükemmel pas.
Harika pas Tadic. Çok iyi şut Fred.
Şahane pas. Şiir gibi bir pas attı Fred.
Bravo.
Yüksek top ama voleyi patlattı Fred. Mükemmel bir vuruş.
Çok iyi gol. Çok iyi gol.
Şahane bir vuruş. Fred ilk maçında golle buluştu. Cengiz ilk maçında asist yaptı. Fred gol attı.
Evet, yani pozisyonun en başında Tadic'e doğru sol kanada gönderilen top esnasında.
Orada bir şey kovalıyorlar. Burada ondan sonrası temiz abi.
Çünkü onun dışında pozisyonla alakalı en ufak bir offside şüphesi söz konusu değil.
Ya şu gole yazık olur ya. Yani hizada görülüyor buradan.
Pozisyonun en başı Tadic'in.
Burada da hiçbir şey yok.
Tadic'e gönderilen top esnasında. Zaten o pozisyondan neredeyse bir 15-20 saniye geçiyor sonrasında.
Offside verecek gibi bir vücut dili var hakemin.
Gol oluyor. Offside var mı yok mu?
Serhan. Offside verecek gibi bir dili var. Ver, evet, offside'ı verdi.
Evet, offside'ı verdi.
Tadic'in pasında değil, ilk top İrfan tarafından Tadic'e oynanırken Tadic'in offside olduğu yönünde bir karar çıktı.
Bak şimdi offside çizgisini çekecekler. Hiçbir şey anlamayacağız.
Anlamayacağız canım. Al. Buradan bir şey anlıyor musun?
Hayır. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'den pas saraya girdi. Zeki orta alana doğru gönderdiği top İsmail'den sekti. Şimdi İrfan Can'ın baskısı var. İrfan Can gitti, rakibinden kazandı topu. İrfan ceza sahasına gönderdi.
Çok iyi be. Szymański!
İkinci gol şansı.
Szymański!
Szymański!
Mükemmel be! İrfan'a yazın bunu.
Bravo İrfan Can Kahveci.
Sana helal olsun.
Harikasın Szymański.
Mükemmel bir aşırtma.
Aşırtmayı gönderdi kaleye.
Şahane bitirdi. Atar.
90+8'de ikinci golü bulduk Samsun'da.
Maçı bitirdi.
Muhteşemsiniz.
Maçı bitirdi Szymański. Fenerbahçe 3 puanla ve liderlikle dönüyor Samsun'dan.
Çok klas. Çok klas.
İkinci haftada liderlik geliyor.
İrfan Can Kahveci gitti. Rakibinden topu kazandı.
Pasa bak, pasın şiddetine bak, bak.
Pası da yine aşırtma olarak gönderiyor savunmanın arkasına.
Müthiş bir pas kalitesi.
Ama Szymański kaleci kalesini terk ettiği anda topun dibine çok iyi girdi ve maçta durumu 2-0'a getirdi Sebastian Szymański.